E, Samsunspor, Adanaspor, Adana Demirspor deplasmanındaydı. E, ve e, herkesi ters köşeye yatıran e, bir sonuçla üç iki galip geldi. E, kırk altı milyon euroya otuz beş milyon euro. E, gerçekten e, hepimiz bir sürprizle karşılaştık. E, ne dersin Kral? Senin fikrini alalım. üç e, haftadır kazanamayan bir Adana Demirspor vardı. Bir de e, maçtan sonra İsmet'em e, dizilişleri geçelim. Yavaş yavaş analizleri de koy ki. Onları da koy. Biz konuşurken Kral'la. Kral da yorumunu yapsın. Evet, sen yavaş yavaş alttan e, analizleri geç. Kral konuşsun. Evet, Adana Demirspor'u mağlup eden bir Samsunspor var. Ne dersin Kral Samsunspor'umuz için?
Ee, de- değil bizleri, Türkiye'deki, dünyadaki tüm futbol severleri ters köşeye yatırmıştır Samsunspor. Hiç kimse Adana Demirspor'u yenebilecek düşüncede değildi. Ben de dahil. Ee, kazanmak güzel. Hele üç puan çok daha güzel. Çok keyiflendim, çok mutlu oldum. Ama sonunda e, Adana Demirspor'u taraftarın yaptıkları unutulamayacak bir durumdur. E, yakıştıramıyorum. Bu kadar mı insan acımaz?
Kabul edilemez.
Bu kadar mı insan e, kaba kuvvete yer verir? Bıçağını, kamasını, yani sopasını alıp maça gelmenin bir anlamı var mı? Bu spor beyler ya. Ya amacınız ne? Bunlarla oraya niye geliyorsunuz? Samsunspor size taraftarı bugüne kadar bir düşmanlık mı yaptı? Bir yanlış bir şey mi yaptı? Çirkin bir şey mi yaptı? Hayır. Ama bunu Samsun'da var diyemeyeceğim. Demem. Çünkü futbol, spor e, bir birlik oyunudur. Dostluk oyunudur.
Kral.
Kardeşliktir. Yani, he?
Kral. Kral Samsun'da e, hiçbir şekilde bu olaylar olmuyor. Müthiş bir güvenlik önlemi var. E, ama Adana'da bu güvenlik olmuyor. Bunu neye bağlarsın? Ne dersin? Yani şimdi Samsun'da bunları hiçbir şekilde göremezsin. Yani bizim futbol dönemimizde de sonrasında da müthiş bir güvenlik önlemi var. Olması gerektiği gibi önlem var ama Adana'da satırlarla, bıçaklarla dediğin gibi geliyorlar. Yani buna nasıl izin veriyorlar? Ve kimse de çıkıp bununla ilgili bir şey demiyor. Sadece başkan çıkıyor. Adana Demir Başkanı diyor ki e, işte olmaması gerekirdi. Bu kadar bir açıklama var. E, ne dersin kral?
Yücel, Adana Demirspor Başkanı orada büyük söz sahibidir. Taraftarları da onu dinler, onu üzmezler, kırmazlar. Çünkü onların babası niteliğindedir. Abilik yapar.
taraftara gerekeni de yapar her türlü. E, başkanın bu konularda daha duyarlı demeçler vermesi lazım. E, yani normal,
Verdi verdi, özür diledi. Maçtan sonra özür diledi. Başkan özür diledi.
eyvallah sağ olsun. Hiç yakışmadı. E, kavgacı bir başkan değildir e, Murat Başkan. E, güzel işler yapmıştır e, Adana Demirspor'da. E, bu da ayrı bir gerçektir. E, fakat şöyle de bir duyum aldım.
Kral müthiş müthiş bir oyuncular var. Müthiş oyuncu kadro, kadro çok iyi. Her sene çok iyi transferler yapıyorlar.
Evet.
Evet. Buyur kral. Nasıl bir duyum aldın?
Ya kadro çok iyi ama benim aldığım bir duyum var.
Buyur. Dinliyoruz.
Yani çok güvendiğim bir arkadaştan. üç beş aydır futbolcuların parası verilmiyor diye şaşırdım. Şok oldum. Hayretler içindeyim. Tabii ki bu Samsun maçının kazanılmasındaki sebep olamaz. Olmayacaktır da Samsunspor'un kazanmasına gölge düşüremeyiz. Samsunspor'umuz ezerek, gollerini atarak, maçta güçlerinin tamamını ortaya koyarak bu maçı kazanmışlardır. Hak etmişlerdir. Onları yürekten tebrik ediyorum. Sürpriz bir galibiyettir ama bizim hoşumuza gitti. Böyle sürprizlere de Samsunspor'un ihtiyacı vardır. Net. Vardır.
Tabii kral, tabii kral. Şimdi e, bu hafta içeride Kasımpaşa ile oynuyoruz. E, bu galibiyetin değerli olması için sürdürülebilir başarıya ihtiyaç var. E, Kasımpaşa'da e, gerçekten iyi işler yapıyor. dört iki içeride e, Antep'i yendiler. E, ve e, zor da bir takım. Deplasmanda da iyi oynayan, herhangi bir seyirci e, baskısı olmayan bir takım. E, bizim Kasımpaşa'yı içeride yenmemiz lazım ama, değil mi kral?
Ee, zaten yenmezsek bir anlamı, bir manası olmaz bu kazandığımız üç puanın. Ee, eğer biz Kasımpaşa'yı yenip üç puan alırsak çok mutlu, çok da keyifli olmak üzere yola çıkarız. Eğer biz ilk yarı bitimine kadar yirmi iki puan alırsak ne ala. Alamazsak adayız. Düşmeye adayız yine. Adaylardan biriyiz. Bak düşer demiyorum. Düşmeye adayız diyorum. A ile B'yi karıştırmayın. Armutla elmayı karıştırmayın. yirmi iki puanı bulursak kümede kalma şansımız çok fazla.
İlk yarıda.
Ama yirmi ikinin altında bulursak küme düşme adayıyız. İster kızın, ister bağırın, ister küfür edin, ister hakaret ederseniz yakalarım sizi.